Merhaba arkadaşlar, Tekno Show YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Xiaomi cihazlarda kilit ekranı ve parmak izi ve yüz tanıma nasıl eklenir bunu göstereceğim. İlk öncelikle ayarlama menüsüne tıklayarak burada parmak izi, yüz verisi ve ekran kilidi seçeneğine tıklayarak devam ediyorsunuz. Bakın şu an burada ekran kilidi ve benim parmak izi sensörüm açık. Daha sonrasında e, şu şekilde izah edeyim. Bakın ekran kilidinin üzerine geldiğim zaman şu an gizlilik sebebiyle kapalı. Yani herhangi bir şekilde siz şu an izleyeceğiniz videoda bunu göremiyorsunuz. Daha sonrasında örnek veriyorum bunu kapat dediğinizde şu an mevcut parmak izim de gitti, ekran kilit özelliğim de gitti. Direkt telefonu kapatıp açtığınız zaman ekrana, ana ekrana erişim sağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde ekran kilidini ekrana eklemek istediğimde buranın üzerine tıklıyorum. Buradan desen veya pin veya şifre olarak seçiyorsunuz. Ben deseni seçeceğim ama sizde ekran siyah olarak gözükecek, bilginiz olsun. Yine söylüyorum, gizlilik kuralları sebebiyle bu şekilde. Yani bu benim yaptığım bir şey değil. Telefonu tamamen kendi uyguladığı bir sistem. Anladım diyorum. Daha sonrasında zaten parmak izlerimden de bunu yine takip edebilirsiniz. Navigasyon e, tuşları eklemiştim. Şu an kilit ekranı ayarlandı. Daha sonrasında parmak izi ekle seçeneğine tıklayarak devam ediyorsunuz. Aynı şekilde bakın parmak izini bu şekilde ekle, ekleyebiliyorum. Ve siz parmağınızı her noktasını okutmanız gerekiyor bu arada. Bilginiz olsun. Dilerseniz ikinci parmağınızı da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de çalışıyor. Bilginiz olsun. Yani size nasıl daha kolay gelirse. Ben o şekilde yapmayı tercih ettiğim için gösteriyorum. Daha sonrasında bu şekilde devam ediyorsunuz. Onaylanana kadar. Burada aynı şekilde yüz tanıma verisini, verisini ben eklemeyeceğim için bu şekilde de ekleyebiliyorsunuz. Burada ben iptal et seçeneğine tıklıyorum. Bitti tıklayarak devam ediyorum. Daha sonrasında eğer dilerseniz parmak izine animasyon ekleyebiliyorsunuz. Burada parmak izi animasyonu üzerine tıklayarak devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunları da ben ilk defa görüyorum. Bu arada yeni gelmiş. Büyük ihtimalle güncelleme sonucunda. Yani şu iki desen. Bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.